Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube Prenses kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın 11. bölümünü çekiyoruz. Yanımda konum olarak Umut Artış var.
Herkese merhaba arkadaşlar, Umut Artış kanalıma hoş geldiniz. Bugün konuğum olarak YouTube Prensesi var.
Evet arkadaşlar.
Ama ben burada sıkışıyorum ya.
<laughs> Tamam yükledim. Arkadaşlar şimdi yine madendeyiz. Yine madendeyiz ve o canavarın yanındayız.
Telefonumu yaptırdım bu arada. Diğer bölümde söylemiş miydim ben?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar o canavarı ben görmüştüm Minecraft Border şehrinde. Onun taşı var.
Evet arkadaşlar, bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar size. Biz şimdi tekrar madene ineceğiz. Arkadaşlar bu maden çok büyük bir madenmiş. Her şeyi var. Arkadaşlar ben şimdi iniyorum.
Ama beni sana zaten
Evet.
bana niye dünya gelmedi?
Bilmiyorum.
Çık tekrar.
Arkadaşlar ölüyordum az daha. Evet.
Çık tekrar geri ya.
Ya ama tamam arkadaşlar, siz bekleyin.
Evet arkadaşlar.
Ben de. Arkadaşlar şimdi madene inecektim en son. Umut sen de gel. Sen de blok koya koya in.
Geliyorum.
Arkadaşlar şimdi ama ya. <laughs>
Öldünüz. Arkadaşlar o yaratığı biz gördük.
Evet arkadaşlar.
O yaratık var ya. Aa burada. Aa bende kitaplar sana var. Dur koy.
Arkadaşlar bir dakika, çok kolay yapmam lazım.
Yumurta.
Yoksa arkadaşlar abi bir dakika, doğru üstümüzü boşaltalım.
Evet.
Arkadaşlar hem de çok kolay yapacağım.
Lan yumurta.
Bir zordaymış maşallah.
Yumurtayı alamıyorum. Oyun baktı.
Hiçbir sıkıntı olmaz Umut'cum, sıkıntı yok.
Bak.
Bir şey olmaz.
Attım. Attım sana. Vallahi ya.
Arkadaşlar bende 4 tane yumurta varmış.
Ayıp geldi lan bana.
Arkadaşlar bir sürü yerimiz oldu gerçekten.
Bana ayıp geldi.
Kaç bin tane ata takıp da at şey yapacağız gerçekten bilmiyorum.
Sandık doldu. Dat dat.
Arkadaşlar bekleyin.
Sandık yap.
Yo bu sandığa boşalt.
Hayır, bir sandık da vardı. Korku şöyle az bakıyorlar ya az burada bunlar. Ya bir şey koyamıyorum ben.
Arkadaşlar bunu da atalım.
Vallahi arkadaşlar oyun baktı.
Odun sandığını, bak odun sandığını, yemek sandığını.
Lan oyun baktı bu ne?
Bak odun sandığını, yemek sandığını biliyorsun. Düp düzgün de koyuyorsun. Ayşe ablanı kızdırmıyorsun.
Heh.
Arkadaşlar bir tane çıktı. Hadi Umut'cum yine.
Bana bir tane yumurta var.
Arkadaşlar iyileştirmek için şimdi
Lan yumurtayı atarım ben atamıyorum oyun baktı.
Arkadaşlar bu iksiri ana olarak kalsın. Bunu sakın bu iksiri içme. Tamam mı ablacığım?
Tamam.
Hayır içme gerçekten. Arkadaşlar bir tane yumurta var. Umut kırmamış, bari ben kırayım.
Ya ben kıracaktım. Oyun baktı gelmiyor bana.
Bir şey olmaz.
Bizim ikisi.
Evet arkadaşlar gidebiliriz artık.
Dur eğer var ya.
Tam koy hepsini işte.
Bir daha şey yapalım.
Arkadaşlar yavaş yavaş inelim.
Buraya mı vuruyorsun?
Hayır. Ben vursam tanktan çıkarsın. Arkadaşlar gerçekten korkuyorum.
Geliyorum lan. O canavarı öldüreceğiz. Arkadaşlar taşınlarsa bizim evin oraya geliyor.
Arkadaşlar bir dakika bir durun arkadaşlar. Hemen geleceğiz arkadaşlar. 2 saniye durun. 2 saniye durun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş tekrar iniyoruz. Arkadaşlar anam!
Geliyor.
Arkadaşlar bir sürü gece görüşü iksirimiz var. Arkadaşlar ben içeceğim çünkü kapkaranlık oldu.
Ben koyamıyorum.
Arkadaşlar sabah gibi oldu. Umut senin yanıma ışınlarım, bekle.
Ha ben gelirim.
Arkadaşlar ben iksirimi içtim.
Aha. Şuna yanıma.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız?
Ay gitti.
Ben gece görüşümü içtim.
Abi yanına şuna beni. Ay yumurta yapmış sen. Ama benim üzerime gelmiyor. Ben nereye geldim? Ben yumurtalar
Tamam şimdi yavaş yavaş in bakalım. Hop tamam. Umut bekle, sana gece görüşü iksirini atacağım.
bir şey göremiyorum.
Umut al. Umut çabuk in aşağı al. Ya.
Hiçbir şey görmedim.
Umut ama hemen alman al. Tamam.
Bir şey geldi.
İçtin mi?
İçeceğim. Ah! Dünya varmış. Geliyor mi?
Gel tabii Umut. Arkadaşlar iniyoruz.
Arkadaşlar hayatı öldürmek istiyorum ben.
Umut nereden bulacağız biz o yaratığı? O yaratık yeri nerede arkadaşlar, bilenler var mı? Burada değildi.
Sen buldun valla. Gel ya, buralarda bulmuştuk.
Evet arkadaşlar biz buralarda bulduk ama. Evet arkadaşlar bir dakika hatırlıyorum sanki. Ya ben bulduğum için ben hatırlayacağım. Umut hatırlamayacak ya.
Ben de onu takip ettim ama ben hatırlamıyorum. Dur beynimdeki videolara bakayım. Hem yok resimlere bakayım. Yok. Aa, kör oldum. Çıkamıyorum.
Arkadaşlar bir de orayı bulamazsak gülün yani.
Evet.
Arkadaşlar burası ne kadar büyük bir maden gerçekten.
<laughs>
Burası Ne kadar büyük bir maden.
Ay vallahi üzerinden çıkan şeyleri şey sanıyorum ha. Neydi o? Lapis lazuli. E sen neredesin? Sen tepesin.
Umut bir dakika yeri arıyorum. Umut sen de yer ara. Böyle maden gibi yer. Arkadaşlar gerçekten bulamazsak gülün. <coughs> Mal değiliz, o kadar hatırlamamız gerekiyor çünkü.
Ya çok zor bulduk ama. Yaratık! Uhu! Komşu.
Arkadaşlar neredeydi ya? Bilenleriniz var mı?
Komşu. Komşu neredesin? Komşu. Çorba çok çorba.
Arkadaşlar yok yani, bulamadık.
Evde yemek yok, yemek alak. <laughs>
Birimiz çıksın baksın.
Nereye?
Ben çıkamam, sen çıkabilirsin. Yeri neredeymiş acaba? Neyse bulamayız gerçi yine. Bir dakika.
Ne oldu?
Sanki şuralardaydı da.
Bir dakika mı? Geliyorum bir dakika. Aa!
Arkadaşlar birazcık buraların içine girelim. Belki buraların içinden bir yerden bulmuşuzdur.
Bulursam beni yanına şunu.
Ama sanmıyorum. Sen de ara bakalım.
Tamam ben de alıyorum ya.
Arkadaşlar bulmak istiyoruz aslında ama.
Aha. Bir yer. Girdiğimiz.
Ya Umut.
Yok ya. Aa, burası olabilir mi?
Olabilir belki. Bak girip bakayım Umut, ben bilmiyorum.
Tamam ben giriyorum ama hiç girilmiş bir yere benzemiyor. Korkuyorum içeride ben.
Umut çok adet, korkma.
Ha tamam. Herhalde buldum orayı.
Bakayım.
Böyle bir yerdeydi ama yok ya.
Umut aşağılara inmen gerekiyor. Aşağılardaydı bayağı.
Ya ben daha aşağıda burası aşağı su. Yok. Aşağı giden ben bir yer görmüştüm. Allah Allah. Aa! Güzel.
<coughs> Arkadaşlar yorumlara çok yaşa yazın. Yazın.
Benim de Umut'un kafası acıdı ya. Kafam çok acıyor. Aa! Aa,
Arkadaşlar bulamadım. Bulamadık. Umut çıksana videoyu izle. <laughs> Umut çık videoyu izle. Hadi çık. Arkadaşlar Umut çıkıyor. Umutlar için bir saniye arkadaşlar. Benim için de bir saniye.
evet.
Evet arkadaşlar bulduk.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar zaten ben kırıp bulmuşum. Geçen videoda Umut da gördüm. Şöyle size uçtan.
Geçen videoda tam benim yanımda şu anda.
Umut gel. Tamam.
Tam dur dur geliyor.
Tamam. Arkadaşlar bakın çok yakınımıza gelmişiz zaten. Tamam.
Dibimdeymiş. Dibimizdeymiş adam.
Arkadaşlar iniyoruz.
Arkadaşlar.
Neredesin lan orada bir daha yanımıza çağırır.
Yok, ilk önce şu an çok kolaydayız arkadaşlar. Şimdi normal yapacağım.
Burada su var be. Suya girince bağırıyor.
Hayır Umut gel hadi çağırak.
Sesi ki.
Çağırak. Gel yanıma ablacığım.
Burada şey var.
Tamam hadi benim yanıma gel.
Nerede?
Zor yaptım bile vallahi, hareket etme Umut. Benim gece görüşü bitmiş.
Sesini kıstın mı? Ya benim de bitiyor.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika.
Peki arkadaşlar.
Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 11. bölümü böyle sonlandırıyoruz. Sizleri seviyoruz.
Belki 10. bölüm.
Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz. Kapanmıyor arkadaşlar. Tek kapatamayan ben miyim ya?
Kapatmayı bilmiyor, ben gidiyorum.
<laughs>